Emre, hadi geç kalıyoruz.
Tamam, geliyorum.
Nereye gidiliyor acaba?
Ya abisinin okulunun mu ne açılışı varmış. Gidelim diye tutturdu.
Gece gece hamile kadının ne işi var orada?
Ya çok kalmayız zaten, bir görünür çıkar geliriz.
Oğlum, hadi onda akıl yok. Sen biraz düşün. O kalabalıkta biri bunu içse, Allah muhafaza fenalık falan geçirse. Değer mi hiç be oğlum? Hem doktorun söylediklerini hatırla.
Ya bilmiyorum ki.
Oturun oturduğunuz yerde. Hem ben evde yalnız mı kalayım? Baban da yok. Dükkanda.
Emre hadi.
Gitmiyoruz Aslı.
Gitmiyor muyuz? Ama benim bütün ailem bu gece orada Emre.
Ay kızım, senin bütün ailen bütün gün burada. Gece de görüşmeye verirsiniz, ne olacak?
Emre ben gitmek istiyorum.
Duydun beni Aslı. Gitmiyoruz. Annem yalnız. Hem sen böyle kalabalığa karışma, ne olur ne olmaz. Haklı annem.
Hadi bize bir çay koy da içiverelim.
Aslı, bak ben sana söylemeyi unuttum. Ben doktordan randevu aldım yarın için.
Ne randevusu?
Ya ben çok heyecanlandım. Böyle daha fazla beklemek de istemiyorum. Şu cinsiyet işini artık kesin olarak öğrenelim. Hem millet de bilsin doktor raporuyla oğlum olacağını.
Ya oğlan değilse?
Delirdin mi kızım sen? Erkek adamın oğlu olur. Karnında oğlumu taşıyorsun Aslı.
Kız erkek ne fark eder Emre?
Bak hala ne diyor ya. Benim için fark eder canım. Ben erkek istiyorum.
Benim için fark etmez. Ama eğer bir erkek çocuğum olursa sana benzememesi için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Bana karşı hiç yumuşamayacak mısın? Ha? Bu ne zamana kadar böyle sürecek?